Merhabalar arkadaşlar. Ee, dersiniz ki hocam hep iki otomobil arasında park ediyorsunuz. Ee, önümüzde arkamızda otomobil yani ufak binek araç yoksa, kamyon vesaire gibi büyük araçlar, tırlar varsa buraya nasıl park ederiz? Arkadaşlar aslında her şekilde park aynı. Fark etmiyor. Öndeki arkadaki aracın kamyon mu olduğu, otomobil mi olduğu, çöp tenekesi mi olduğu ya da ağaç mı olduğunun çok da bir önemi yok. Mühim olan araya girecek bir mesafemiz olsun. Eğer gireceğimiz bir alan varsa arkadaşlar e, taktiklerimizle yine gireceğiz buraya. Göreceksiniz birazdan. Şimdi ben çıkacağım, yanaşacağım ve size buraya nasıl gireceğimizi göstereceğim. Sonra da nasıl çıkacağımızı, nasıl aracı bu park alanından çıkarmamız gerektiğini anlatacağım size arkadaşlar. Şimdi benim önümde uygun bir alan vardı zaten. Ben uygun bir mesafe bırakmıştım çıkmak için. Bakın arkadaşlar aracın manuel vites bu arada. Onu da göstereyim size. Şöyle. Görüyor musunuz? Vitesim boşta olduğu için sadece debriyaj frende ayağım. Şimdi bakın debriyaja tam bastım. Frene de tam bastım. El frenimi indiriyorum. Düğmesine basarak vitesimi bir alıyorum. Çıkmak için sola sinyal vermem gerekir ve aynamı kontrol etmem gerekir. Ama ben dörtlümü açtım arkadaşlar. Dörtlü ikaz lambam yanıyor şu anda ekranda gördüğünüz gibi. Çünkü biraz oyalanacağım burada. Size bu olayı anlatacağım. Şimdi direksiyonumu tam sola çeviriyorum. Önümde çünkü yeteri kadar geniş bir alan var çıkmak için. Çıkacağım. Yavaş yavaş şöyle bir bakalım gelen giden var mı? Varsa bekleyelim. Arkadan gelen yok. Hemen şöyle yanına yanaşıyorum arkadaşlar kamyonun. Hemen yanaştım. Durdum. Vitesimi geri aldım. Bakın sağ arka camımın ortasına ben bir sticker, bir etiket yapıştırdım. Görüyor musunuz? Yandaki cismi, aracın bittiği kısmı o sticker'a getireceğiz. Kamyonun kasasını bakın. Burada değil arkadaşlar. Şu üst kısmı şöyle. İşimizi garantiye alalım. Bakın gördünüz mü? Bu hizaya camın ortasına getirdim. Şimdi şöyle görünüyorsunuz değil mi? Tam ortası gibi. Direksiyonumu tam sağa çeviriyorum arkadaşlar. Sonuna kadar sağa çevirdim. Şöyle camı da açıp göstereyim size ön tekeri. Bakın direksiyonum tam sağda. Sol aynama bakarak geleceğim önce arkadaşlar. Arkadaki cismin tamamını göreceğim. Neyse arkadaki cisim. Çöp tenekesi, kamyon, otomobil tamamını gördüm ama bu yeterli değil. Sağ ön kapı koluma bakıyorum arkadaşlar. Ön kapı kolum kaldırıma değene kadar geliyorum arkadaşlar. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ön kapı kolum kaldırıma değdiğinde bakın durdum. Şimdi direksiyonumu sonuna kadar sola çeviriyorum. Full sol yapıyorum. Ve yine aynalarımı kontrol ederek geliyorum. Sağ aynamı, orta aynamı, sol aynamı arkadaşlar bütün aynalarımı kontrol ederek geliyorum. Acele etmiyorum. Yavaş yavaş geliyorum. Direksiyonum zaten tam solda şu an gördüğünüz gibi. Çevirdiğim gibi ağır ağır geliyorum. Yavaş yavaş geldim. Aracım kaldırımla şöyle bakıyorum. Paralel olduğunda duracağım arkadaşlar. Tabii aynama da bakıyorum. Orta aynama arkadaki araca cisme vurmayalım diye. Arabam düzeldiğinde arkadaşlar üç aşağı beş yukarı düzeldiğini hissettim, durdum. Durunca direksiyonumu bir buçuk tur toplayacağım. Direksiyonum tam soldaydı değil mi? Şu dar yeri var ya arkadaşlar direksiyonunuzun. Orayı iki kere aşağı getirin. Şu birincisi. Bir daha aşağı getirdim. Bir buçuk tur. Tekerlerimi düzelttim. Ön tekerlerim şu an düz arkadaşlar. İneceğim. İnmek için bakın hala ayağım debriyaj frende.
Ve buraya girerken gaz vermedim arkadaşlar. Gaz vermeden yavaş yavaş geldim. Yarım debriyajla geldim. Yarım debriyajla fren kontrolüyle geldim arkadaşlar. Vitesimi boşa aldım. El frenimi çektim. O zaman vites boştaysa sol ayağımı ne yapabilirim? Debriyajdan çekebilirim. El freni çektiğime göre artık arabam kaymaz. Ayak frenimi de bırakabilirim değil mi? Bunu da yaptım. Şimdi ineceğiz, bakacağız arkadaşlar birlikte. Şöyle göstereyim size. Bakın. Önümde arkamda yeteri kadar boş alan var. Arkadaşlar videomu şu an çarpı sıfır beşte yarımda çekiyorum. O yüzden biraz daha geniş görünüyor. Normalde olduğundan böyle bombeli çekiyor herhalde kamera. Daha da geniş gösteriyor. Bakın sağ tarafımda yeteri kadar geniş bir alan var. Çok da önemli değil. Zaten kamyonların arasında olduğum için aracım yolda değil. Önümde de alan var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle aracım kamyondan içeride değil mi? Gelen giden araç artık benim aracıma dokunmaz, takmaz. Şimdi şöyle bir gösterelim. Çıkacağız arkadaşlar. Çıkışı nasıl yapacağız onu anlatayım size. En çok sorulan bu zaten. Hocam işte girişi iyi kötü anladık. Anlattığınız videolarda ama nasıl çıkarım diye soruyorsunuz arkadaşlar. Çıkarken öndeki arabaya vurmayacağım, vurmamam gerekiyor değil mi? Nasıl anlarım? Şimdi arkadaşlar bir kere araca binmeden bir bakmak lazım. Hani girdik diyelim, işimizi hallettik, park ettik. Tekrar çıkmak için geldiğimizde önümüzde şöyle bir, bir buçuk metre en az mesafe olması lazım ki araç kurtarsın. Ya da iki metre neyse, fazla fazla olsun, yeter ki eksik olmasın. Bir de arkadaşlar şunu unutmayın. Aracınızı park ettiğinizde atıyorum şöyle yapmayın, bakın şimdi. Alayım ileri. Şöyle gidip öndeki aracın dibine yanaşıp şöyle yanaşıp iyice yanaştık diyelim bakın. Yanaşıp burada durup işte el freni çekip boşa aldık veya otomatikse park aldık, el freni çektik. Kontağı kapattık gittik diyelim. Şimdi bakın arkadaşlar size önce iyi önemli bir tüyo vereceğim. Tamam mı? Bunu aklınızdan çıkarmayın. Şimdi geliyorsunuz, park ediyorsunuz. Öndeki araca bayağı bir yanaşıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Bir metre mesafe kaldı burada. Çıkarken bu araba asla buradan çıkamaz. Öndeki kamyona vurur. Tamam mı? Bunu unutmayın. Arkanızda alan varsa eğer, arkanızda boşluk varsa aracınızı bırakı, bıraktığınızda arkadaşlar biraz geri alın aracınızı, tamam mı? Bir metre kadar ne kadar mesafe varsa kullanın onu. Geri alın. Önünüzde kendinize çıkmaya yer bırakın. Yani bu parktan çıkacağınızı unutmayın. Tamam mı? İçeride hapis kalmayın. Çünkü neden biliyor musunuz? Siz böyle ileri yanaştığınızda kalkar, yani ne bileyim birisi gelir dibinize sıfır girer. Şöyle gelir arabasını şöyle tamponuna dayayacak kadar sekiz on santim böyle dibine yanaşır durur. Bırakır arabayı buraya arkaya. Siz de burada dar alan olduğu için çıkmak için çok uğraşırsınız. İlk başta hep böyle uyanık olun, tamam mı? Aracınızı mümkünse biraz geri alarak önünüze çıkmaya yer bırakarak park edin. Çıkışınız kolay olsun. Ha hocam dar yerde ne yapayım, arkamdaki arabada şeydi ya da bırakmıştım, unutmuşum. Çıkacağım, nasıl çıkacağım? Evet arkadaşlar diyelim ki dar yerdeyiz.
Dar yerdesek ne yapacağız? Şimdi varsayalım böyle bir şey başımıza geldi değil mi arkadaşlar? El frenimi in, bakın şimdi tekrardan manuel diye göstereyim ben size. Araca bindim. Debriyaja frene bastım. Aracım çalışmıyorsa anahtarımı çevirdim ileri doğru aracımı çalıştırdım. Sonra artık ayağım frende olduğuna göre değil mi? El frenimi indiriyorum. Şimdi geride yer yok varsayıyoruz arkadaşlar. Arkamızda yer yok diye kabul ediyoruz, tamam mı? Yer olsa zaten geri geri geliriz. Önümüzdeki alanı açarız. Tam sol yapar çıkarız. Ama yer yok. Arkamızdaki araba sıfır dayanmış. O zaman ne yapacağız? Mecburen vitesi bire alacağız. Direksiyonumuzu sonuna kadar sola çevireceğiz. Şöyle camı açıp göstereyim size. Bakın. Görüyor musunuz? Şimdi direksiyonum düzdü. Sola doğru çeviriyorum. Sonuna kadar sola çevirdim. Tekerim tam solda arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Şimdi şu camı kapatayım tekrar. Direksiyonum tam solda, vitesim birde. Debriyaj frendeyim. Arkadaşlar bakın gaz vermeden. Şimdi frenimi hafif kaldırıyorum. Debriyajımı hafif kaldırıyorum. Kavramaya getiriyorum. Arabam yürüyor yavaş yavaş. Bakın göstereyim size. Yani yarım debriyaja tutuyorum debriyajımı ama frenle de böyle ufak ufak oynuyorum. Bakın dışarıdan anlayın. Bakın küçük küçük debriyajım kavramada gitme modunda ama frenle minik minik oynuyorum arabamla. Yavaş yavaş ilerliyorum. Bakın. Öndeki kamyona aracım gittim gittim vuracak gibi değil mi? Hiç risk atmıyorum arkadaşlar. Şöyle ineyim size göstereyim onu bakın. Hiç riske atmıyorum. Artık daha fazla gidersem vuracağım belli. İnelim bakalım beraber yine. Bakın. Görüyor musunuz? Çıkmaya kalksam bu araba kamyonun tamponuna takılacak. Yani aracımız zarar görecek veya o araç zarar görecek. Solda ilerlemeye devam ediyordum ama ilerlemeyeceğim. Şimdi direksiyonumu, tekerimi tam sağa çevireceğim. Geri geri geleceğim arkadaşlar. Şimdi bazen şu oluyor. Hani sosyal medyada, videolarda falan oluyor arkadaşlar. Ee, yani komik videolar oluyor. İleri geri ileri geri elli kere ileri geri yapıyor. Araç bir türlü olduğu yerden çıkamıyor. Neden? Çünkü direksiyonu çevirmiyor. Solda ileri e, tekrar solda durursa direksiyon geri alırsanız tek alırsak tekrar araç al, oyun olduğu yere aynı yere gelir. Tekrar ileri tekrar geri, bunu sabaha kadar yapsanız hiç sonuç değişmez. Şimdi direksiyonumuzu tam sağa çevireceğiz. Aracımızın arka tarafı sağa gelecek. Yani araç tam sağa çevirdiğimizde şöyle gelecek arkadaşlar, tamam mı? Böyle olacak ki çıkarken tekrar sola yaptığımızda çıkabilsin araba. Bak bunu unutmayın, tamam mı? Direksiyonunuzu mutlaka manevra yaparken ileri geri yaparken çevirmeniz gerekiyor. Yoksa ileri geri yapmanın hiçbir anlamı, hiçbir mantığı yok. Şimdi ne yapacağım? Direksiyonum tam soldaydı değil mi? Tam sağa çevireceğim arkadaşlar. Tekrar debriyajıma, frenime bastım. Vitesimi geri aldım. İnerken boşalıp el frenimi çekmiştim arkadaşlar. Şimdi direksiyonumu tam sağa çeviriyorum sonuna kadar bakın. Full sağ yapıyorum. Çevirdim. Full sağda. Şimdi geri alıyorum aracımı arkadaşlar. Yavaş yavaş geri alacağım. Bakın arka taraf sağ tarafa yaklaşacak. Ön tarafta sola doğru çıkacak. Bakın yavaş yavaş geliyorum. Yine freni kaldırdım. Hafif yarım debriyajda gaz vermeden geliyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş geliyorum. Arka teker kaldırıma dayana kadar gelebilirim arkadaşlar. Dayansın arka teker. Sıkıntı yok. Geldim geldim geldim. Bakın şimdi göstereceğim size inip. Vitesimi boşa aldım. El frenimi çektim. Yine iniyorum arkadaşlar. Aşama aşama iyice öğrenin istiyorum. Mantığını iyice anlayın bu işin. Bakın gördünüz mü?
Direksiyonu tam sağa çevirdim. Geri geri geldim. Bakın arka teker ne oldu? Kaldırıma yaklaştı değil mi? Ne oldu? Önüm sola doğru gitti. Yer açıldı önümde. Şimdi birazdan ne yapacağım? Ön tekerimi, direksiyonumu tam sol yaparak çıkış yapacağım arkadaşlar. Hemen tekrar biniyorum. Aracıma bindim arkadaşlar. Şimdi vitesimi bire aldım. El frenimi indirdim. Ne yapacağız şimdi? Direksiyonumuzu sonuna kadar sola çevireceğiz. Tam sol. Evet. Artık bu aracın burnu ne yapacak? Sola doğru çıkacak. Ha, bu aşamada artık aynama baktığımda bakın arkadaşlar, arkamdaki kamyonu görüyorum, kaldırımı görüyorum. Dışarıdan gelenleri görmek için kafamı camdan çıkarıp bakıyorum arkadaşlar. Arkadan gelen var mı diye, tamam mı? Bakın buna çok dikkat edin. Yani artık buraya bakarak çıkamazsınız. Soldan gelen araçları görmek için kafanızı camdan dışarı çıkarıp gelen var mı diye kontrol etmeniz lazım, tamam mı? Bunu kontrol edin. Müsait olduğunda yine gaz vermeden frenimi bıraktım. Debriyajımı hafif yarımlayacağım. Bakalım tekrar baktım, minibüs geldi. Bakın tekrar kontrol ediyorum. Tekrar yarım debriyajda gaz vermeden yavaş yavaş çıkıyorum. Ufak ufak sağ aynam öndeki aracın bakın sol köşesine, şurasına gelene kadar çıktım. Şimdi direksiyonumu tam sağa çevirerek yola çıkışımı yaptım arkadaşlar. O çıkarken mutlaka o aracın o köşesini kurtarsın aynanız, tamam mı? Hani L'de paralelde yapıyorduk ya arkadaşlar, diyorduk ya size çıkarken arkadaşlar aynanız işte biraz geçsin şu dubayı ki dönüşte ona takılmayın, arabanız vurmasın, sırada kalmayın diyorduk ya. Aslında bunun için söylüyorduk arkadaşlar biz bunu, tamam mı? Şimdi anladınız değil mi? Eğer alan geniş o gelirse, arkamızda yer varsa e, biraz aracımızı geri alırız veya bırakırken biraz geride bırakırız. Çıkışta tam sola çevirirsek aracımız çıkar park yerinden, o yerden. Ama alan darsa, önümüzde yer yoksa ne yaptık? İleri geri manevra yaparak çıktık. Ha, sınavda da zaten çıkışlarda L'de ve paralelde biliyorsunuz ileri geri yapma hakkınız sınırsızdı. Öyle bir sayı yoktu. L'de girerken manevra hakkınız zaten yoktu. Normal şey, sınavda, direksiyon sınavında. Paralel parkta girerken içeri bir ileri bir geri hamle hakkınız vardı. Ama çıkışta ikisinde de sınırsız ileri geri hamle manevra hakkınız vardı değil mi? Ama artık normal hayattayız. Girerken de çıkarken de istediğimiz kadar hamle manevra hakkımız var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ondan sonra e, şey yapmayın yani ehliyet modundan çıkın. Bazen o moddan çıkamıyoruz tabii, haklı olarak uzun süre eğitim aldığımız için. O yasak, aman bunu yapma kalırsın, aman şunu yapma kalırsın diyoruz ya size. Hakikaten o moddan da çıkmak zor oluyor. Öğrencilerimizi anlıyoruz. Evet arkadaşlar, umarım bu video faydalı olacak size. Hem iki tane otomobil değil de işte farklı iki aracın cismin arasına girmeyi göstermiş oldum size arkadaşlar. Bakın bir de şuraya yanaşacağım şimdi. Bakın sağa. Şu sileceğimin çıkıntısını ne yapıyordum yanaşırken arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Direksiyonumda hafif sol yaptım. Bakın. Kaldırımın köşesine getiriyorum. Görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar. Kaldırımın köşesine, hatta şu açıdan bakın ben böyle görüyorum şu an. Bak şu sileceğin çıkıntısı. Hocam ben buraya yanaşacağım ama ya kaldırıma çıkarsam, çok yanaşırsam. Bak bakın sileceğin çıkıntısını kaldırımın köşesine hizalaya hizalaya gittim. Şöyle ve burada Durdum arkadaşlar. Durunca ne yaptım? Vitesimi boşa aldım. El frenimi çektim. Ha, kontağımı kapatıp gidebilirim. Ama tabii buraya park edemezsiniz. Burası otobüs durak alanı, bilginiz olsun. Ben size nasıl yanaşacağımızı göstermek için geldim. Hani bir yere düz kafadan da yanaşacaksak eğer arkadaşlar, geri geri parka girmeyeceksek. Hocam ben kafadan yanaşacağım. Zaten sağ, ileride boşluk var. Ben direkt kafadan girebilirim diyorsanız da şu sileceğin çıkıntısını kaldırımla hizalı hizalı gelin yanaşın arkadaşlar, tamam mı? Bu şekilde bakın inip göstereyim size. Bu da uygun bir yanaşma şekli. Aracımız bakın şeridin içinde, görüyor musunuz? Şeridin içinde aracımız, şeridin dışında değil. Gördüğünüz gibi. Bakın yan taraf olan mesafemiz de uygun. Sınavda olsa geçerli yani. Hani elli santim yakın olmak gerekiyor ya, bakın sarı boya değil de işte pembe boya denk gelmiş. Bakın sınav bile olsa bu geçerli bir park şekli gibi düşünün ama sınavda geri geri park yapıyoruz tabii ki. Ama kafadan gelirken de dediğim gibi hocam bu kaldırım olan mesafeyi nasıl ayıracağız diye düşünüyorsanız düşünmeyin. Şu sileceğin çıkıntısını şöyle kaldırımın köşesiyle hizalı hizalıya gelin yanaşın. Ha hocam benim sileceğim böyle değil ki, farklı. Arkadaşlar bir şekilde bir kopya üretin kendinize, tamam mı? Dert etmeyin. Silecek olmaz. Şu bakın mesela benim şu şey vardır, ne diyelim, şu konsolun bakın şurada çizgisi var misal. O çizgiyi atıyorum hizalarım işte beş santim açık bırakınca aynı hizaya geliyor falan gibi. Hani kendimce bir kopya bulurum kendi aracımda. Sizler de kendi aracınızda bir kopya bulur. O şekilde yanaşırsınız arkadaşlar. Umarım bu videom sizlere faydalı olacak. Ee, arkadaşlar bir ömür inşallah kazasız, belasız, sağlıkla, saatle, ağız tadıyla araba sürün. Ee, bu videolarımızdan da faydalanın. Bize de dua edin. Eğer arkadaşlar imkanınız varsa beğenin, paylaşın, yorum yapın. Ee, hepinize çok çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.